Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Çok merak ettiğimiz konulardan bir tanesi Londra'ya geldiğimiz zaman nereye yerleşeceğiz, kiralama işlemleri nasıl ve bununla ilgili ben Londra'da nerede yaşayabiliriz, Londra'da yaşanacak yerler nerelerdir diye bir video çekmiştim. İzlemediyseniz onu izleyin. Bugünkü videom ise çektiğim videonun devamı olacak. Bir emlakçı Filey Properties, Türk bölgesinin özellikle yoğun olduğu bölgelerde faaliyet gösteren Filey Properties'le bir görüşme ayarladım. Sizler için kiralama işlemlerinin nasıl olduğuyla ilgili bilgi alacağım. Kiralama üzerine Londra'da ev kiralamak nasıl olur? Merak ettiğimiz bütün sorulara cevap veriyoruz bu videoda. Sonuna kadar izleyin. Evet, merhabalar. Az önce Filey Properties'e giriyorum dedim. Giriş yaptım. Çok güzel welcoming, hoş geldin diyen bir ofisiniz var. Ve Alex'le beraberiz.
Teşekkür ederim.
Alex merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Önce seni tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Alex Umut Sevinç, Filey Properties'in genel müdürü. Filey Properties, Kuzey Londra'da bulunan bir emlak firması. Burada Lancaster Road Enfield Town ofisindeyiz. Burası bizim merkez şubemiz dediğimiz.
Merkez.
Ayrıca 3 tane daha ofisimiz var.
Evet.
Biz Hackney bölgesinde N16'da bulunuyoruz. O bizim ilk açılan ofis.
Filey Properties ilk Hackney'de başladı değil mi?
İlk Hackney'de 2006 senesinde başladı.
2006.
Yani 15 senedir Hackney'de bulunuyor Filey Properties.
O kadar eskiyiz yani. Evet. Peki diğer şubeleri açarken neye göre açtınız? Yani Türklerin daha yoğun bulunduğu bölgeleri mi seçtiniz? Neye göre açtınız?
Tabii ki yani Hackney'de başladık 2006'da. 2006'da çok yoğun bir talep oldu servislerimize. Yani ev sahiplerinden olsun, Türk kiracılardan olsun.
Kiracılardan.
Ondan sonra Edmonton'ı tespit ettik. Yani Edmonton bölgesi, o da Kuzey Londra'da N9 bölgesi olarak biliniyor.
Edmonton.
Edmonton'da yavaş yavaş Türklerin daha çok orası da orada 2011 senesine doğruydu.
Orası da Türklerin yoğun olduğu.
Orada fark ettik ki Türklerin orada var olmak istiyor.
Hı hı.
Yani restoranlardır, süpermarketlerde daha çok açılmaya başladı. Yani bizim kültürümüze hitap eden sektörler oluşmaya başladı.
Değil mi?
Dedik orada da var olmamız lazım. Orada Edmonton'da bir şube açmaya karar verdik. Yani orada Edmonton'da da bulunuyor.
Şimdi merak ediyorum sonra Edmonton'dan sonra neresi var?
İşte Edmonton'dan sonra Enfield bölgesinde, Enfield bölgesinde orada.
Enfield, evet. Zaten Hackney, Edmonton, Enfield, Stoke Newington. Stoke Newington var mı? Türklerin en yoğun olduğu bölgeler buralar.
Evet, Hackney dediğimiz Stoke Newington bölgesi zaten.
Stoke Newington, evet.
Yani en çok gözde bulunan Türklerin bulunduğu bölgede. Hatta Edmonton ve Enfield aynı yol üzerinde fakat Yani bir 10 dakika mesafeli aralıklı, biraz daha derine düşmüş oluyor.
Evet.
Ondan sonra merkez binamız var.
Ondan sonra da burası. Bu bina da çok güzel, çok keyifli.
Evet.
Dışarıdan biraz gösterdim zaten.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hayırlı olsun diyelim. Ne kadar oldu burası?
Burası da 2 senedir 2 senedir buradayız.
2 senedir oldu. Peki Alex Umut burada ne kadar zamandır çalışıyor?
Ben Filey Properties'le tanışmam yani bir 5 sene, başka yani 5 senedir Filey Properties'le beraber devam ediyoruz.
5 sene. Ben Filey Properties'i senden daha eski tanıyorum. <laughs>
Yani <laughs> değil mi? <laughs> Çünkü siz de bayağı Filey Properties'i tanıyorsunuz ya da biliyorsunuz.
Evet, evet. Ben de epey iş yaptım. Peki müşteri portföyümüz genellikle Türkler mi?
Genel yani Türkler çok. Çünkü Türk bir firmasıyız, yani direktörler Türk bir firmasıyız. Yani aramızda yabancı çalışan var, Türk çoğunluklu çalışan var. Yani Türkçe konuşan topluma hitap ediyoruz ve popüler karşılandık Türkçe konuşan toplumda. Yani genellikle kiracılarımız olsun, yani sadece Türk diyemeyiz ama yani çoğunlukla da Türk kiracılarımız var. Ev sahiplerimiz yani çok birkaç karışık yani ev sahibimiz ama arasında Türk ev sahipleri olanlar var.
Şimdi siz hizmet verirken kiralama servisi veriyorsunuz kiralamak isteyenlere.
Evet.
Ev sahiplerine ev yönetimi servisi veriyorsunuz, değil mi?
Hı. Evet, yani şimdi bizim yaptığımız servislerden garanti kira dediğimiz garanti kira servisi var ev sahipleri için ya da mülk yönetimi, yani bütün evdeki çıkan sorunları falan biz hallediyoruz, kiracı bize rapor yapıyor.
Hı hı.
Bir de kiralama servisi, yani kiralama servisi veriyoruz.
Satış var mı?
Satış da yapıyoruz, evet.
Aa, satış da yapıyoruz.
Zaten Filey'le tanışmamın aracı da satış oldu. Satış yapmıyordu Filey. Bir 5 sene önce falan satışa da başlayalım diye. Oradan ben devreye girdim. Yani satışları büyütelim diye öyle tanışmamız oldu.
Harika. Harika. Bana da bir şey satarsınız. <laughs>
<laughs> Tabii ki, tabii ki yani. <laughs>
Şimdi bugün vaktimiz kalırsa satışa da bakmak istiyorum aslında, satış fiyatlarına, ama önce kiralamadan başlayalım.
Tabii ki. Hı.
Çünkü beni takip eden, beni izleyenler YouTube'da genelde Türkiye'den İngiltere'ye gelmek isteyenler ve bana gelen sorular nerede oturabiliriz?
Gelmek. Evet.
Kiralama yaparken nelere dikkat etmeliyiz?
Hı hı.
Gibi sorular. Bununla ilgili bir genel Londra'da nerede oturulur gibi bir video yaptım ben. Ama özellikle Türkler bu bölgeleri tercih ediyorlar.
Okey. Tabii ki.
Birinci soru, neden tercih ediyorlar?
Tabii. Ya şimdi tabii tabii Londra bir göç bölgesi.
Akrabaları falan olduğu için. Değil mi?
Zaten göç yeni bir olay değil Londra'da. Yani uzun senedir, hatta babalarımın, dedelerimin geldiği zaman da bunlar göç, ya finansal durumlardan ötürü ya da iş bulmadan ötürü bir göçte bulunuyorlar. Göç eden her zaman yani tanıdığı bir insan, dediğiniz gibi ya akraba ya bir yerden duymuştur. Kuzey Londra'da ya birçok göç eden duyduk. Yani bu tarafı tercih eden, yani çünkü yani 70, 60'lı 70'li yıllarda gelenler bayağı bir zorluk çekmiş.
Değil mi?
Bu Türkçe konuşan toplum yok. Yabancı bir ülkeye geliyorsun. İnternet yok. Google, yani Google'daki servislerden bir hiç yapamıyor.
O zaman yoktu tabii. Nerede? Evet.
Şimdiki gelenler bayağı bir şanslı diyelim. Hatta aynı zamanda da bilinçli.
Çok Bilinçli, doğru.
Bilinçli geliyorlar yani. Kimisi Londra'yı benden daha iyi araştırmaya.
Evet.
Ben burada doğma büyüme olmama rağmen yani okullarıdır, yani crime rate'leri, yani nerede bir suç oluyor, hepsi çok, çok bir bilinçli geliyorlar.
Evet. Kesinlikle.
Yani çok şanslı. Bu da internetin verdiği faydaları. Ama dediğiniz gibi yani Edmonton, Enfield en popüler bölgelerden biri diyebiliriz.
Kesinlikle. Evet.
Hackney de artık yerleşim merkezlerinden biri oldu. Yani Kuzey Londra'nın core'unda da o da bizim ofislerin bulunduğu yani yerler.
Evet, çok oldu. Peki ben geçen hafta bir video paylaştım Haringey'de Türk Mahallesi diye. Niye Haringey'de şubeniz yok? Haringey'e bakmıyor musunuz?
Ya Haringey.
<laughs>
<laughs> Şimdi Haringey'in ev yapısı birazcık farklı. Onu da belki fark etme değinmişsiniz. Haringey'de çok büyük evler mevcut. Orada da daha çok yani oda oda kiralanıyor. Yani aileye hitap eden oradaki ev yapısı birazcık farklı.
Aile
Haringey'de bulunan evlerimiz var tabii ki. Ama Haringey'de şubemiz bulunmadı.
şube, anladım.
Ve
Peki o zaman aileye hitap eden derken müşteri portföyümüz daha çok aile mi? Veyahut da elimizdeki emlak portföyü daha çok aile mi?
aile, evet.
Aileye hitap ediyor.
Yani gerek İngiltere'deki kanunlardan gereği bu aileye hitap edeni biz o yöne seçtik.
Evet.
Bir de evin standardını koruma amaçlı için aileleri, yani müşteri portföyü.
Peki bekarlar nasıl ev tutuyor? Hani oda oda tutuyorlar. Onlar nasıl bir yol seçmeli? Ben şey dedim, spare room'a falan baksınlar dedim hani ev ararken, değil mi?
Doğru, doğru bir tespit.
Hı.
Yani çünkü bekarlara her zaman bir, ya bekar diyelim ya da paylaşımcı odalar, gençler var, çok gelenler, bunlar talebe olur, ilk işe atılmak olabilir, bayağı bir aktif.
Evet, evet, evet. Evet.
Hatta yani İngiltere'yi bilmeyip de gelip bir deneme amaçlı oda tutup, yani odanın avantajı faturalar dahil, kirayı biliyorsunuz.
Önce bakıyor, değil mi? Hmm.
Sizin yani bütçenize ayıracağınız bu bir senelik bütçeye ne kadar kiraya ayıracağımı biliyorsunuz baştan. Herhangi bir sürpriz de çıkmıyor. Yani daha çok odayı tercih ediyorlar.
Evet, evet. Peki şimdi aileler gelirler, gelecekleri zaman okul bakıyorlar galiba yoğunlukla, değil mi?
Okul çok önemli tabii ki. Çünkü bir de gelmelerinin sebebi çok önemli. Kimisi o çocukların okul, yani çocuk eğitim için geliyorlar.
Genelde çocuk için gelir, değil mi?
Okulları çok araştırıyorlar.
Hı.
Şimdi İngiltere'de özel okullar var. Özel okullardan ayrı bir de state school dedikleri yani devlet okulları mevcut.
Hı hı.
Bu devlet okullarının arasında bir puanlama sistemi var. Ofsted'e göre puanlıyorlar. Yani outstanding denilen, good ve below average.
Aa.
Yani orada notları girip Ofsted sayfasından bakabiliyorsunuz.
Ne notu giriyorlar okullar için?
Yani o demek ki müfettiş gitmiş, denetlemişler. Yani öğrencilerin okula not veriyorlar.
Ha, okulu mu not veriyor? Ha, okula. O zaman aileler buraya gelirken o okulların şeylerine, puanlarına bakarak seçmeliler, değil mi?
Yani bakarak seçmeliler. Yani bölgelerde nereden yani parlıyor? İyi, bazı bölgede çok iyi okul, bilinen okullar vardır yani.
Bilinen okul. Evet.
Okulların da İngiltere'de şimdi seçmen bir sistemi var. Yani okula girmek için belirli bir mesafede oturman lazım o okula.
Hı.
Buna da çok önem veriyor aileler çünkü.
Siz ailelere böyle bir destek veriyor musunuz peki? Hani yardımcı oluyor musunuz? Buranın okulu şudur falan diye.
Tabii tabii ya okul bilincimiz var.
Ha, değil mi?
Zaten bazı bölgelerde Parlayan diyelim, parlayan okullar biliniyor ve bu okula yakın olursunuz.
Var, değil mi?
Yani ilkokul, ana artık ne ihtiyacı varsa yaşlara göre de tabii ki yardımcı oluyoruz.
Evet, Filey Properties'i takip ediyoruz. Peki benim merak ettiğim bir şey, şimdi oradan gelen birisi burada henüz daha işi falan yok. Hani ilk geliyor. Nasıl kiralayacak? Referans çeki falan onlar kiralama için prosedür nedir?
Prosedür.
Biraz sıkıntılı galiba böyle yaptı.
Şimdi sıkıntılı, sıkıntılı demeyelim, sıkıntılı iyi bir kelime ama tabii ki zorluklar var.
<laughs>
Şimdi İngiltere'de anladığım kadarıyla Türkiye'de farklı bir sistem işliyor kiralamada ya da kanunlar tam uygulanmıyor.
Evet.
İngiltere kanununa göre şimdi biz bir acenta olarak yani ev sahibini korunmakta müfekkiliz. Yani oradaki riskini azaltma ve yasal bir şekilde kiralama.
Evet.
Şimdi bize gelen her bir kiracıyı ilk işimiz onun yani pasaportunu, identification dediğimizini kontrol etmemiz lazım.
Hmm.
Burada oturumu olması lazım. Hatta oturumu olmayan birisini kiralayamıyoruz. Cezası ağır.
Hmm. Aa.
Onun için yani gelenler bu Ankara
Yani turist vizesiyle kiralayamaz, öyle mi?
ev kiralayamazlar.
Ev kiralıyor.
Uzun çünkü süresiz oturum olmuş olmuyor. Süreli oturumu da çok kısıtlı olmuş oluyor ki o da aile yapıya sığmıyor yani.
Hmm.
Onun için bu Airbnb denilen geçici evler, onlar günlük yani kira ve onlar çok popüler olmaya başladı.
Onlar onun için. Ha, evet.
Ama oturumu aldıktan sonra bu bizim
Peki oturumu yok ama buraya mesela geçici görevle gelenler var. Kısa çalışma izinleriyle gelenler var. Öyle vizeler var.
öyle bir tabii öyle vizeler var.
Evet.
Oturum gene burada yaşamaya hakkı bulunuyor yani. Yani onu, evet.
O vize süresi kadar kiralayıp. Ha, evet, ona dikkat edelim.
O şimdi referans checklerin oturumunu geçtik takdirde ondan sonra kirayı ödeyebilir mi?
Referans çekinde oturumuna baktık.
Yani kira parası nereden gelecek? Nasıl karşılayacak?
Evet.
Gelenlerin çoğu, bazısı Türkiye'de bir mal varlığı olmuş oluyor. Bazısı maaşlı geliyor, bazısı bir firma sponsoru olmuş. Yani gelen türlü türlü insanlar var.
Evet.
Bu Ankara Anlaşması çok popüler oldu son seneler, anladım ki o durdu artık. Yeni bir puanlama sistemi geçtiler. Gelenler bir şekilde bir yani finansal bir
Bir maaşını belli etmek zorunda size.
belirtmeleri lazım.
Evet.
Bize bildirmeleri lazım. Bu yani para nereden gelecek?
Garanti arıyorsunuz yani.
Kimisinin kefili oluyor. Burada tanıdık dediğiniz garantör dediğimiz yani bir kefil koyuyorlar ortaya.
Hmm.
O
Peki birisi geliyor buraya, işte maaşıyla kira bedelini nasıl kıyaslıyorsunuz, nasıl ölçüyorsunuz? Atıyorum 1500 pound şey alacak, maaş alacak veya 2000 pound maaş alacak.
maaş alacak. Şimdi 2000 pound diyelim ya da bir kolay matematik 1500 pound aylık 18.000 senelik yapar.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Onu kolay yani rahatça karşılayacak birisi onun 2,5 katı geliri olması lazım.
Şeyin mi?
18 senelik
18.000 kiranın 2,5 katı.
kiranın 2,5 katı.
Eyvah, hiç ev tutamayacak. <laughs>
<laughs> Bu da şimdi iki kişi, gerek iki kişi olur, gerek tek kişi olur.
Ha.
Yani garantör desek hesapları iyi, yani sıkı yapmanız lazım.
Hesaplarınızı güzel yapın. <laughs> Sıkı yapın.
Çünkü yani bir hukuksal bir anlaşmaya giriyorsunuz.
Evet.
Şimdi ev tutmak sadece o yetmiyor. Çünkü bunun faturaları var, bunun belediye vergisi var, giderleri var onların.
Hamama giden terler.
<laughs> Ki aynen sizin dediğiniz gibi yani onu da ispatlamanız lazım ya bir şekilde. Şu.
Peki şimdi iki odalı bir ev, yani bir çocuklu bir aile geliyor buraya, iki odalı bir ev.
Hı hı.
İşte bu konuştuğumuz bölgelerden bir tanesinde nedir kira bedelimiz?
Şimdi daireden başlayalım. Burada yani Türkiye'de bilen apartman daireleri onlar yani 1350-1550 arası bu bahsettiğimiz bölgelerde bulunur.
Daireden başlayalım. Evet, apartman. 1350-1500. O zaman demek ki 18.000 yapacak senelik.
Yani. Hı hı. Aşağı yukarı yani 10, 15, 10.
Yani 15 ile 18, evet 18. O zaman iki buçuk katı 30-35 bin, 40 bin pound falan gibi bir şey olması lazım. Gelir olması lazım. Gross değil mi?
Evet.
Brüt gelir olması lazım.
Brüt. Evet.
26 bin poundla şimdi şeyli gelenler, yeni bu puanlama sistemiyle gelenlerin minimum maaş haddi 26 bin 30 bin.
Puanlama sistemi 32 hemen hemen yani şeye geliyorsunuz yani biraz.
Evet. Birazcık evet, 1000 pound'a falan kadar. Peki iki odalı daire dedik. Üç odalı olursa oda başına 100 pound gibi mi artıyor? Değil mi?
Doğru, doğru bir tespit yani 100 pound.
Aa, bak ben hiç bilmiyorum.
<laughs> İyi araştırmışsınız. <laughs>
<laughs> Peki ev tutarsak bahçeli falan böyle çocuklar için hani bahçede lazım diye evli olursa.
Ev dersek, Türkiye'deki müstakil ev piyasası bahçeli dediğiniz gibi yani onu da 1550'den falan başlıyor.
Evet.
İki yatak odalı, iki yatak odalı.
1550 iki yatak odalı.
İki yatak odalı en zor bulması yani ürünen bulan ama 1550'ye falan bulunur bulursanız.
En zor bulunan değil mi?
O üç yatak odalı çok daha yani elverişli.
Üç yatak. Daha mı fazla?
O da yok şey çok daha örnekleri var yani. Çünkü eve girince 3 yatak odalıdan var.
Evet.
Yapı halinde hem satışırken fiyatları korusun diye.
Evet.
O da 1650 falan.
1650 falan. Evet, şimdi depozitle şeyi konuşalım bir de.
Bir önemli.
Depozitle peşinat ne isteniyor?
Peşinat şimdi normal bir ev kiralanırsa burada yani diyelim 1500 yani diyelim 1500 pound'a bir ev tutuldu.
Çok sıcak oldu değil mi?
Onun 1500 pound önden bir aylık kira alıyoruz.
Bir ay.
Bir de 5 haftalık depozit yani 5 hafta kiralık depozit o da 1650'ye falan 1600-1700 lira yapmış oluyor.
Ay iyi, bir ay depozit gibi yani 5 hafta depozit, bir ay peşin kira.
Fakat Türkiye'den gelen birisi ya da gelirini gösteremeyen birisi bir ev sahibine bir garanti bir yani şeyini belli etmek için yani o maaşın falan yoksa onu da 6, normalde 6 aylık bir senelik önden vermiş oluyorlar.
Evet. Hmm.
Çünkü bir şekilde o Yani garantiyi ev sahibine vermemiz lazım. Yani Türkiye'den gelene hitap ediyorsak bu videoda, yani çoğunlukla ben yani en az 3 aylık diyorum ama 6 aylık, 6 aylık hazır bir para getirmeniz lazım yani.
Evet. Hazırlıklı gel, hazırlıklı, evet. Evet, hazırlıklı gelmeleri lazım.
Depozit alındı mı?
Depoziti şeye nereye gidiyor depozit? Çünkü bu yeni bir sistem var şimdi, değil mi?
Tabii.
Ondan bahsedelim.
Bunu çok kişi de bilmiyor. Yani ev sahibi bir depozit aldığı takdirde bunu mecburen bir hükümet hesabına göndermesi lazım. Yani kaydetmesi lazım.
Evet.
Kiracıya da bir sertifika vermesi tutuluyor.
Eskiden çünkü mal sahipleri iade etmiyordu. Bir bahaneyle muhakkak depozitler tutuluyordu.
İade etmiyordu. Tutuluyordu ve kiracının hiçbir şekilde bir hakkı yoktu.
Hakkı da yoktu.
Şimdi nasıl oluyor? Bir hükümet hesabında tutuluyor. Kiracıya da bir sertifika veriliyor. O sertifika karşılığı çıkınca da herhangi bir yani ondan bir eksilme olacaksa, yani kira borcu birincidir. Yani kira borcunu o depozite tutuyor.
Evet.
Herhangi bir evde bir hasar falan göreceklerse onu ispat etmeleri lazım. Yani
Peki ben yine Filey Properties'e geleyim şimdi. Filey Properties ev gösterdiği zaman referans çeki de yaptınız ve anlaştınız.
Hı. Evet.
Şimdi evraklara geldik. Nasıl evi teslim ediyorsunuz? Nasıl anahtar teslim ediyorsunuz? Bir envanter çek falan mı yapılıyor?
Tabii. Yani şimdi her şeyi geçtiğiniz takdirde, kabul olduğunuz takdirde bir tarih anlaşılıyor. Diyelim ayın 1'i, 15'i ne zaman. Ondan önce biz eve gidiyoruz. Bizim ekipten birisi. Evin bütün fotoğrafları çekiliyor. Her şey çalışıyor, çalışmıyor bir kontrol ediliyor. O da inventory denilen olay.
Inventory. Envanter.
<laughs> Olay yani bir 100 sayfalık ya bir 100 sayfalık bir doküman yani.
<laughs> Tamamlarız bir. 100 sayfa.
O da en az bir yatak dairede bile 80 sayfa çıkıyor yani bayağı detaylı.
Bayağı bir iş.
Detaylı hepsini çekiliyor fotoğrafları. O da sizin giriş inventory'niz olmuş oluyor.
Peki bunun karşılığında bir bedel olması lazım, yani emlakçının alacağı. Onu kim ödüyor?
Hı. O kiracı öder yok.
Kiracı mı ödüyor, ev sahibi mi?
Kiracı hiçbir şekilde biz kiracıdan para almıyoruz.
Kiracı ödeme yapmıyor. <laughs>
<laughs> Yani herhangi bir bize bir ödeme yapmıyor. Yani onu ev sahibinden kesmiş oluyorsun.
Evet, ev sahibi. Tamam, ev sahipleri düşünsün.
Hı? Önce, ama bu da yeni giren bir kanun. 2019'dan beri giren bir kanun.
Önceden kiracılar alınıyordu değil mi?
Yani önceden kiracıdan bir ya administration, evrak şeyi alınıyordu referans için falan.
Evrak, evet.
Şimdi onu da yasakladı hükümet.
Ha, onu da mı yasakladı?
Yani yasakladı.
100-150 pound gibi bir şey alıyordu odalarda falan galiba.
Ona benzer bir şeydi yani.
O zaman her şeyin usulüne uygun çalışıyor ve kullanılabilir vaziyette olduğunu siz kontrol ettikten sonra anahtar teslim ediyorsunuz.
Teslim ediyorsunuz.
Ve çıkmak istedikleri zaman da ne kadar önceden haber vermeli?
Bir aylık, yani yapılan anlaşma 6 ayla bir sene arasında olmuş oluyor zaten.
Bir aylık haber.
6 aylık en az olmuş oluyor. Bir aylık notice'ine çıkabiliyor kiracı.
Ben şimdi bir de şeyden bahsetmek istiyorum çünkü bu da çok atlanıyor.
Diğer kira dışındaki diğer masraflar neler oluyor? Hani biller bizim, evet, council tax falan.
Biller falan, onlara da gelelim. Yani kiranız birinci temel gider zaten. Ayrıca her eve bağlı olan su, elektrik, gaz, bunlar temel giderler. Ayrıca burada council tax denilen bir belediye vergisi, bazen çöp vergisi olarak adlandıran, o da yani polis, ambulans ve çöpçülere giden bir para.
Evet.
Bu da bölge bölge fark ediyor, daire ev fark ediliyor.
Belediye servisleri için yani.
O da counciltax.org diye bir internet sitesi var. Oradan da posta koduna göre, adrese göre bulunuyor. Yani ondan başka tabii internet, telefon, otur yani
Evet, ben onu da söylemişim. Hı hı. Ama burada bir şey var. Mesela elektrik sayacını okumaları lazım, değil mi?
o 100 sayfalık dokümanda inventory'de onun içinde elektrik sayaç, gaz sayaç, yani size geçişi oradan sağlıyorlar yani kiracıya.
Siz yapıyor musunuz? Ha, çok iyi. Benim şimdi bu paylaşımlarımdan dolayı beni şey zannediyorlar. Her şeyin danışmanı ve katibi zannediyorlar.
<laughs> Evet, doğru.
Bana geçen gün birisi geldi. 10.000 pound, evet, 10.000 pound elektrik faturası gelmiş. 2 sene hiç almamışlar fatura. 10.000 pound elektrik.
Fatura. Ya olabilir, oluyor bazen.
Meğerse önceki kiracıdan okumadıkları için.
Sayaçları, evet işte sayaçları okumak çok önemli.
Evet.
Yani kiracılara benim de tavsiyem girdiklerinde kendi fotoğraflarını da çekmek ve o inventory'yi yapılmasını istemeleri yani.
Ha. Kontrol etmeleri lazım muhakkak.
Çünkü o onların bir şekilde bir garantisi.
Evet. Tabii.
Sayaçların fotoğraflarını çekmesi. Çünkü o giriş orada bir sayaç numarası vardır.
Evet. Evet.
Şimdi yani git
İsimlerini, onların ismini kaydediliyor mu bunlar?
tabii tabii ediliyor.
Onlara siz mi yardımcı oluyorsunuz?
Ya biz yapıyoruz bu arada.
Siz yapıyorsunuz.
Evet, ilk başta.
Harika o zaman yani. Bence güzel. Eskiden yoktu çünkü bu kadar detaylı hizmet galiba, değil mi?
Hı hı. Yok, onu da yani eski kiracıdan yeni kiracının adına biz geçiriyoruz.
Ha, harika, harika.
Yeni faturaları onlara ödettiriyoruz. Yani onları size ödeyin diyoruz. Yani Kuzey Londra'da Southgate, Winchmore Hill denilen bunlar yani Kuzey Londra'nın incisi olarak bilinen yani iyi okulların mevcut olduğu, bir de ev yapısı da farklı.
Evet.
Mesela Edmonton'da bir tane evinle Southgate'deki bir ev, Southgate'deki evin önünde park yeri vardır.
Hmm.
Banyolar genellikle yukarıdadır. Yani bize Türk toplumuna uymayan aşağı banyo. Yani bazı Edmonton evin çoğunda banyosu aşağıda olmuş oluyor. Birazcık daha metrekare olarak da ufak olmuş oluyor.
Daha ufak oluyor. Hı.
Yani tercihe göre de yani bölgelerin de farklı farklı bina tipleri de vardır yani.
Evet.
Ona da dikkat etmek lazım. Uğraşanlar
Alex, biz iki chatty box olduk galiba. <laughs>
<laughs> çok mu konuştuk? Geçtik mi zamanı? <laughs>
Güzel geçti bence. Her şeyi de kapsadık ama satış için bir başka gün yapalım.
Seviyoruz ya müşterimiz.
Filey Properties o zaman emlak işinde birinci adresimiz. Linkini aşağıya bırakıyorum.
<laughs>
Alex Umut'a çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Ben
Değerli vaktiniz için hoş bir sohbet oldu. Hepinize iyi günler diliyorum. Şansınız bol olsun, yolunuz açık olsun. Bye bye.